Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir günde 15.06.2021 Salı günüyle tekrar sizlerle birlikteyim. Dünkü yayınımı yaparken zaten pazartesi günlerinin maçlarının çoğunlukla ters geldiğini söylemiştim, hatırlatmıştım. Ya zaten şöyle bir durum var. Yani hadi Polonya maçını herkes o kadar çok bir oynamış ki yani ben sadece o yüzden Polonya'nın 0.5 üssü alınması tarafındaydım ama karışık kuponlarımda ben de bir vermiştim. Yani maç çok bir duruyordu. Hatta boktan yere kırmızı kart görmeseydi ki bana göre bilerek görülen bir kırmızı karttı bu. O 1-1'den sonra Polonya maçı alabilirdi. Ama ne yazık ki yani ben birçok kez söylemişimdir bunu artık. Söylemekten de bıkmayacağım ve söylemeye de devam edeceğim. Maçların artık %80'i masa üstünde oynanıyor. Sahada değil. Sahada oynanan maç sayısı %20. Ya bunu hiçbir zaman unutmayın yani. Maçlara bu yönden bakın. Artık hani bir kulübe bakarken ya bir kulübü değerlendirirken ya bunlar çatır çatır futbol oynar, işte şöyledir böyledir şeklinde değerlendirmeyin arkadaşlar. Masa üstünde acaba ne olabilir de aklınızda bulunsun. Bakın bunu kenarıya gerçekten not alın. Gerçekten bu düzende gitmeye çalışın. Yani sonuçta vermiş olduğum zaten bir tane kupon vardı. Onda da Finlandiya Ligi'ndeki Ilves maçı, yani istesek de istemesek de adamlar ne söyleyebilirim bilmiyorum. Yani gol atabilirlerdi de atamayabilirler de. Bu sene gerçi Finlandiya Ligi çok can yakacak gibi duruyor bana göre. Çok para kaybettirecek bize, bakalım. Aynı düzeyde mi gidecek Finlandiya Ligi? Çünkü gerçekten şikenin gırla döneceği bir lig olarak görüyorum ben Finlandiya Ligi'ni. Zaten bizim iddaanın MBS 2'ye alışından bellidir. Yani buradan da tüyoyu alabilirsiniz. Yani bizim iddaa kolay kolay MBS 2'ye seçmelikleri araştırır bulur o şekilde koyar. Yani kolay kolay böyle çatır çatır gollerin gelebileceği bir ligi koymaz. Aklınızda da bulunsun. Finlandiya Ligi'nden esasında bu sene belki de benim için bugün son Finlandiya Ligi maçından veriyor olabilirim. Çünkü ben bu görüşteyim. Eğer siz de benimle bu görüşteyseniz bence kuponlarınıza Finlandiya maçlarını uzak tutarak bakın derim tavsiye olarak. Hadi onu da bir kenarıya bıraktık. Polonya'yı da yani boş verin.
Bir kenarıya koyun. Ya İspanya İsveç maçı. İspanya İsveç maçı Allah rızası için bu nedir? Yani bilmiyorum, maçı izleyeniniz oldu mu? Yani resmen saç baş yoldurtan bir akşam bir maç vardı benim için. Yani ben zaten İspanya maçını söylerken tam hazırlanamadıklarını, iyi bir antrenmanla sahaya gelemediklerini özellikle basa basa üstüne söylemiştim. O yüzden zaten 1 ve 4.5 alt seçeneğini koymuştum. Ya ben maçta çok gol olmayacağını az çok kestirmiştim. Bunu biliyordum. Ama yani kendi sahanda İsveç gibi bir takımı yenemiyorsan ne diyebilirim bilmiyorum. Şimdiki bakın bence bu maç da bana göre yani böyle bir masaüstü organizasyonu gibi görünüyor. Bence İspanya maçlarını bundan sonraki maçlarını iyi izleyin. Çatır çatır goller gelecektir. Çatır çatır gidip de deplasmanda dahi olsa kazanacaktır. İyi bir not kenarıya not alın. Bakın İspanya maçlarını kesinlikle grubu lider bitirecek. Bu kesin. Ya bu kesin yani. Ama bunu da bir kenarıya not alın. Bundan sonraki maçlarını iyi izleyin ve iyi takip edin. Deplasmanda da kazanacak. Efendime söyleyeyim. Evinde de kazanacak. Takır takır goller de gelecek. Ama dünkü maç bir kenarıya da not edin. Hatta bulabiliyorsanız özetini de alın bir kenarıya koyun. Yani bir dünkü maçı kıyaslayın, bir de bundan sonraki olabilecek maçlarını kıyaslayın. Ne demek istedim o zaman daha iyi anlayacaksınız masaüstü olayını. Yani ne diyebilirim bilmiyorum. Neyse bugün için çok fazla uzatmama gerek yok. Hemen kuponlarım zaten hazır. Kuponlarım şu şekilde. Sol tarafta karışık maçlar var. Vige Clans maçı toplam gol 3.5 alt 1.29'luk oranıyla, Hindistan Afganistan maçı 1-0 çifte şans 1.20'lik oranıyla, Hifk Honka maçı Finlandiya Ligi'nden bu da birinci yarı gol 0.5 üst 1.39'luk oranıyla. Bu maçı deplasmanın 0.5 üstünde alabilirsiniz. Mantıklı görünüyor Honka'nın diyorum. Dördüncü maçım Litvanya Ligi'nden Riterial Banga maçı toplam gol 2.5 üst 1.39'luk oranıyla. Beşinci maçı Macaristan Portekiz toplam gol 1.5 üst 1.18'lik oranıyla. Avustralya Ürdün maçı var 3.5 alt 1.23'lük oranıyla. Yine Finlandiya bu sefer kupa maçı Diana Zalgiris maçı birinci yarı gol 0.5 üst 1.21'lik oranıyla. Polastina Audax maçı var. Toplam gol 1.5 üst Şili liginden olması lazım 1.16'lık oranıyla. Ve gelelim Bana göre bu İran-Irak maçı hani <laughs> şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir Fenerbahçe Galatasaray derbisini düşünün ya da karşılaşmasını düşünün. Aynı bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu maçı. Bence bu görüşte olun. Çünkü sahaya gerçekten bu şekilde çıkacaklar ve bu şekilde futbol oynayacaklar. İran deplasmanda geçen maçında Irak'a 1-0 yenilmişti ama o zaman da kırmızı kartı vardı. Hatta 45-50 dakika boyunca da kırmızı kartla yani 1-0 10 kişiyle oynadı. 1-0 öyle yenildi yani. Bence bu maçta İran'ın zaten artık almaktan başka şansı yok yani. Kesinlikle almak zorunda. O şekilde değerlendirebilirsiniz ama buna da bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi gözünden de bakmanızı tavsiye ederim bu maça. İran-Irak maçına diyorum. Ben bu maçta İran-Irak maçında 1.5 gol üstünü öneriyorum. Şöyle ki bu İran'da güzel bir tane forvet var. Hangi takımda oynuyordu? İsmini de unuttum gerçi de. Porto'da oynuyordu. Yani Porto'nun güzel bir forvet, ismini aklıma gelmiyor şimdi. Neyse siz bakarsınız. Porto'da oynayan çok güzel bir forvet oyuncusu var. Adam ciddi anlamda çok iyi forvet ve çatır çatır gol atabiliyor. Bence bu maçta da gol atacaktır diye bakıyorum ben olaya. Bu yüzden İran-Irak maçının toplam golünün 1.5 üst olabileceğine inanıyorum. 1.30'luk oranıyla. Gelelim sondan 3 maçımıza. Birleşik Arap Emirlikleri Vietnam maçı. Birinci yarı gol 1.5 alt seçeneğini koyuyorum. Çünkü Vietnam grup lideri. Birleşik Arap Emirlikleri'nin de kazanmaktan başka şansı yok ama Vietnam ilk yarıda direnebildiği kadar direnecektir. Yani kolay kolay bence 1.5 üst olmayacaktır ilk yarıda. O yüzden benimle aynı görüşteyseniz ilk yarı 1.5 alt 1.28'lik oranıyla. Sondan iki maçımız İsveç 4. liginden olması lazım. Solvagaros Kristianstad maçı toplam gol 4.5 alt 1.17'lik oranıyla ve son maçımız CS Al Guani maçı toplam gol 1.5 üst maç diyorum. Ve kuponlarımıza geçelim. Kuponlarımız bir taraf kuponum var. Birincisi Litvanya Ligi'nden Riterai Banga maçı. Maç sonucu 1, 1.32'lik oranıyla İran-Irak maçı var. Maç sonucu 1, 1.34'lük oranıyla ve son maçımız da Pyramids Samoa maçı. Bu da Mısır maçı olması lazım. Mısır liginden olması lazım. Maç sonucu 1 diyorum. 1.57'lik oranıyla 2.78'lik bir kupon. İkinci kuponumuz Hifk Honka maçı var. Birinci yarı gol 0.5 üst. İkinci maçımız Litvanya Ligi'nden Litreal Banga maçı 2.5 üst. 1.39'luk oranıyla Honka maçının da ilk yarı 0.5 üstü 1.39 ve son maçımız Divk Diana Zelgiravas maçı toplam gol 2.5 üst. Bu da Litvanya Kupa maçı olması lazım. 2.5 üst 3.54'lük oranıyla. Şu kupa maçını birçok maç kupona koydum. Bence benimle aynı görüşteyseniz koyun. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Deplasman güçlü bir takım. Ben 2 gol atabileceğine inanıyorum ama ev sahibi de karşılık verebilir yani bu maçta. Neyse gelelim 3. kuponumuza. İkinci kuponumuzun oranı 3.54. Üçüncü kuponumuzun oranı 3.24. Birinci maçımız Virk Kaliz maçı. Toplam gol 3.5 alt. İkinci maçımız Avustralya Ürdün maçı. Toplam gol 3.5 alt. Ürdün'e bir beraberlik yetiyor. Yani burada direnebildiği kadar aynı şekilde Ürdün Avustralya karşısında direnecektir. Avustralya'da kalkıp da klasını takır takır konuşturur mu? Artık oynayacağı futbola bağlı ama Ürdün direnebildiği kadar direnecektir yani. O yüzden defansif anlayışla sahaya çıkacak. Bundan eminim. O yüzden 3.5 alt seçeneğini koyuyorum. 1.23'lük oranıyla. Ve son maçımda Litvanya Ligi'nden Diana Zelgiras maçı karşılıklı gol var seçeneği. Evet. 3 alt 1 var maçımızda 3.24'lük oran yaptı toplamda. Karşılıklı gol varın da olasılığı galiba 1.74'tü oranı. Oranı orada göremiyoruz. 1.74'tü karşılıklı gol varın. Neyse son kuponumuza geçelim. Bu da ilk yarı 0.5 üst olabilecek maçlar. 3 maçtan oluşuyor. Hif Konka maçı Finlandiya Ligi'nden birinci yarı gol 0.5 üst 1.39'luk oranıyla, ikinci maçımız Macaristan Portekiz birinci yarı gol 0.5 üst 1.29'luk oranıyla, DFK Diana Zalgiris maçı birinci yarı gol 0.5 üst 1.21'lik oranıyla 2.17'likte bu kupon yaptı. Evet, şimdi gelelim yurt dışı bahisçilerimize. Yurt dışı bahisçilerimiz için de İran maçını rahatlıkla önerebilirim. Gerçi açmışım. İran'ın zaten oranları yine aynı düzeyde, bizim iddiamızda çok düşük ama yurt dışı bahisçileri her zamanki söylediğim gibi çok şanslılar. 1.41 gerçekten güzel bir oran. İster İran'ın galibiyetini alın, İsterseniz İran'ın bir tane golünü alın. O da yetmedi mi? Bence İran burada iki tane de gol atabilir. 1.87'lik oranıyla bunu da öğrenebilirim. Yani bu maçta. 1.5 üst yönünden de önerebilirim 1.50'lik oranıyla. Ama İran'ın, ya şu bizim İran'ın bizdeki karşılığı neymiş abi? 1.34'e karşı 1.41 bana göre güzel bir oran. Yani değerlendirilebilecek bir oran diyorum. Aynı zamanda ne öğrenebiliriz? Valla ben tek maç alacağım. Yani başka da bir şey almayı düşünmüyorum. Bana göre 3 tane seçenek çok iyi. Yani İran'ın galibiyeti düştü 1.39'dan. Bizde de düşmüş olması lazım mutlaka da. 1.39'dan 1.41'den 1.40 civarı falan olacaktır. Önerebilirim. İran'ın kendisinin golü 0.5 üstü banko önerebilirim. Ben de muhtemelen buna büyük bir ihtimalle basacağım. İran'ın galibiyetini şöyle bir şey düşünüyorum. Yani benim aklımdan geçen 3 tane seçenek var. Üçüne de para basacağım. Yani aklımdan geçen seçenek İran'ın 1.5 gol üstüne para basabilirim. Büyük bir ihtimal 200-250 TL buna basacağım. İran'ın galibiyetine yaklaşık 500 TL basmayı düşünüyorum. Ve toplam gol 1.5 üstüne de 300 TL para basmayı düşünüyorum. Yani aklımdan geçen olay bu. Bu maç için. Evet, yurt dışı bahisçilerimiz için de önerebileceklerim bunlardı. Kuponlarımız da burada. Evet. Bugün için de önerebileceklerim bunlardı. Herkese şimdiden yeniden bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes Allah'a emanet olsun.